Bugün Strike Forest Box oynuyoruz. Ama artık arkadaşlar videolarımda kendi sesimi kullanıyorum. Yes baby. Hadi gidelim. Çok güzel bir anda geldik. Oysa bizimki de çok. Ne oluyor ya? Ya ben neden uğraşıyorum ya? Ben neden uğraşıyorum? Hihi, hihi. Atla. Zıpla. Zıpla. Zıpla manzara aldık. Olmuyor hocam. Aa, ne oluyor? Oyun bozuluyor. Vallahi bastım ya. Allah ya. Bu arkadaş. Al sana bombi. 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 Al sana. Al sana bombi. Al sana bombi. Al sana molotof. Uçak kullanmak yasak. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Uçak kullanmak yasak. Lan tezgah lan bu. Uşak, uşakla açtı tezgah. Alarm alarm. Arkadaşlar alarm açın. Tezgah. Uşaklar açtı. Orada kırmızı hemen öldürüp geliyoruz. Öldürün siz onu. Ya öldürün yoksa ben getirmiyorum ya. Kaçıyor herkes kaçıyor. Ben kaçmıyorum terbiyesiz. Terbiyesiz. Ne oluyor lan? Ya helikopter orada kaldı. Lan uçak dönmüyor. Tezgah lan bu. Hangi Allahu Ekber. La herkes mi siz? Bu ne? Bu nedir la? Bu nedir? Hadi ben kaşar. Kaşarlı sucuklu ekmeği. Uh, şuna girelim. Merhaba. Ee, hadi gel güzelim. Uzaklara gidelim. Arkadaşlar buralarda bir yerde gizli bir yer olması gerekliydi. Arkadaşlar bu oyunda bozuk bir şey göstereceğim size. Bakın. Bakın. Lan koyamadım ha. Ya yine olmadı ya. Arkadaşlar bakın bu oyunda bozuk bir şey var. Onu size göstermem gerek. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Olmuyor. Lan oğlum bozma lan. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Ama bakın arkadaşlar orada bir yer var. Onu gördünüz mü oradaki yolu? Bakın oradaki yolu hemen gidelim gösterelim. Derken oraya gideceğiz. Parkur yetenek. Çok iyi parkur yaptı. O sırada işleyiciler. Salak, yemin ediyorum salak. Şunu şöyle koyalım. Ee, lan yeter lan yeter. Gitmiyor lan. Terbiyesiz. Lan neden gitmiyor? Ha, bunu koyuyorsun ama bunu koymuyorsun. O nedir? Hemen gidelim arkadaşlar. Ee, şunu bir kır. Parkur yetenek.
Arkadaşlar sabahtan akşama kadar görünüyorsa bunu yapar. Rahman Rahim. Arkadaşlar artık sizin isteklerinize göre yapıyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki yolun nereden çıktığını öğrenmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, burada bir yol var. Yani oyun hatası. Yani oyun yapamıyorsanız neden yapıyorsunuz? Yani aklınızı fikrinizi. Ya buraya nereden girebiliyoruz size başka derseniz, buradan bir alt daha var. Arkadaşlar yani kırmızıların tarafında şöyle bir buralardan çıkma yeri olması gerekli. Bakalım. Lan boşluk. Boşluk. Arkadaşlar bir server bir başka server. Merhaba. Come here, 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 come here. Vur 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 vur. Evet abi gelin. Ölüyor arkadaşlar ya. Ölün siz ölün. Ölmeniz çok keyiflidir. Adam oyuna girdi yandı öldü. Al size bombi, al size bombi, al size bombi. Al sana bombi. Al sana. Al sana. Al sana bombi, al sana bombi. Lan bomba üstüne git. Merhaba arkadaşlar. What the heck? Adam oyuna girdi öldü. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ama gözünüzü seveyim ne oluyor? Hapishaneye mi tıkacağım sizleri? Allah'ım. Hapishaneye girdik. Ben onu... Yani bunlar eski oyunculardan lan. Yeter lan.
Lan terbiyesiz. Öl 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 öl. Hadi görüşürüz öl. Bismillah bismillah bismillah. Bismillah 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 bismillah. Tavada vurdum ya. Merhaba merhaba merhaba. Uf, ateş. Hemen vuralım. A V M'cilik. A V M'cilik. A V M'cilik. Kaybembole iş. Arkadaşlar burada videoyu bir keselim ya. Arkadaşlar az önce bir aksilik yaşandı. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Sen ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Terörist? Bakın altınıza mı istiyorum? Video kaydı var. Video kaydı var hocam. Hocam video kaydı var. Ben seni öldürmüştüm. Nasıl ya? Ölmüyor şu an. Video kaydı var. Niye ölmüyor lan? Sen nereye? Uzaya mı çıkmak istedin? Astronot mu olacaksın şey? <laughs> Aa, patlamıyor. Gel gel gel. Buradayım. Buradayım gel. Terbiyesi. Lan gel arkadaş olak. Ölümsüzüz ya, ben gidiyorum hadi bak. Serveri bozmuşlar. Oo arkadaşlar yarış. Arkadaşlar gelin hadi uvala salalım.
Arkadaşlar drift'e gel, yarış yapıyoruz. Lan kazaya girdi. Lan kazaya. Arkadaşlar az önce değişik bir şeyler oldu. Biz devam edelim. Lan dur, lan dur. Arkadaşlar biz tekrar edelim bence. Biz devam edelim. İki dakikada bir şey yapıyoruz çünkü. Aynen gazlı. Arkadaşlar arabamız orada kaldı. Ee, bu bizim araba değil lan. Lan araba yok. Lan araba yok. Lan. Lan arkadaşlar. İngilizce okumayı bile yani arkadaşlar ben tam İngilizce yapamıyorum. Yanında adamlar merhaba falan diyor arkadaş benden sonra. Arabam çıkmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ben bırak bırak şu her şeyi at at. Sen zaten ölmüşsün. Arkadaşlar şimdi komik bir şey yapacağım. Arabam fren tutmuyor. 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 Vallahi tutmuyor. Allah, arabam fren tutmuyor. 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 Artık artık. Lan, lan tutsana lan, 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 lan. Eee, bunlar... Arkadaşlar araba bize bakıyor. Ee, şimdi sen nane yemedin mi? Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Bismillah. Bismillah. Kaç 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 kaç. Araba geldi araba. Kaç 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 arkadaşlar kaçalım arkadaşlar kaçalım arkadaşlar kaçalım. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Bu yol hemen kaçmamız gerek. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Çık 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 çık. Kaçın. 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 Arkadaşlar kaçmamız gerek. Kaç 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 kaç. Bari arkadaşlar yoksa video bitecek kral. Arkadaşlar buraya kadar yani bilmiyorum. Lan at geçmiyor. Kaç kaç.
Formula bir ile gidelim. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi iyi kapanış olsun. Bye. Bye bye.